Depremle mücadelede vatandaşlarımızın
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Kahramanmaraş merkezli depremlerle ilgili son duruma ilişkin açıklamalarda bulundu. Sanayi tesislerinde üretimin devam ettiğini söyledi.
baktığımızda gerek organize sanayi bölgelerinde gerekse de organize sanayi bölgeleri dışındaki üretim tesislerinde üretime zarar verecek herhangi bir e, yıkımın olmadığını görebiliyoruz. Bu tabii bizim açımızdan sevindirici. Şu anda bölgede bazı şehirlerde doğalgaz verilememesi sebebiyle doğalgaza bağlı üretimler hariç diğer sanayi tesislerinde de üretimlerin devam ettiğini görüyoruz. Tabii her zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın altını çizdiği gibi yatırım, üretim, istihdam ve ihracat temelinde biz bu bölgelerdeki sıkıntılar atlatılır atlatılmaz tabii ki yine üretim tesislerimizi en güzel şekilde yürütmeye devam edeceğiz.
Bakan Varank, sanayicilerin depremle mücadelede gayret gösterdiğini de aktardı.
İlk günden itibaren e, sanayicilerimiz, üreticilerimiz ellerini taşın altına koyuyorlar. Birçok ihtiyacımızı biz sanayicilerimiz sayesinde hızlı bir biçimde, en güzel biçimde yerine getirebiliyoruz. Bu manada hem Türkiye'ye olan katkıları hem de afetle mücadelede verdikleri destek sebebiyle ben sanayici arkadaşlarımıza, hükümetimiz adına, diğer bakan arkadaşlarımız adına da çok teşekkür ediyorum.